Bugün Subway Surfers'ta çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. E, ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hıp. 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 Uy, böyle Subway Surfers'te efsane şeyler yapacağım. Eee, şunun kapısını kapatayım da çok soğuk geliyor bana. Evet. Hadi o zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle yapalım. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Ee, Yu, Yu, Yutani, Yutani, Triki, Triciki, Tritiki. Yok konuşamadım mı? Sır. Aa, o ne? Ya çok az param var. Neyse. Oğlum ne biçim lan buraya? Aa. Beni öyle kolay kolay kurtaracağınızı ama zaten bir tane videosunu çektim, efsane şeyler yapıyor. Aa! Hadi hadi. Hadi. Şurada ne var oğlum? Hangisini seçmek istersin diye soruyor. Ben de şimdi belki arkadaşlar sonra arkadaşlar seçeceğim onu. Karper miydi o ne? Kar, kar, karper galiba. Onu yapmaya çalışıyorum. Çay mı? Çay ver, çay ver. Adamsın. Karper. Karpetmiş. Oğlum ben de hep R diyorum. Aa, en sevdiğim. Kicks. Kicks aldım. Subway Surfers. Beni olaya kolay. Amcanın acaba adı ne? Yorumlar, yaz. Yorumlar yaz. YouTube yorumlama yorum ya karpetini al. Aldım karpetini. Eğri de aldım. Şimdi karpet kaybedecek benden dolayı. Ben nasıl efsane şeyi? Hop efsane efsane bir. Crazy mi ben? Brawl Stars'ı ilk başlarken direkt bir Star Drops verdi bana. Efsane bir çıktı abi. Ama çok kötü şey. Şey altın. Altın verdi. Sen neden çarpıyorsun amcacığım? Ben çarpıyorum. Ya çay alacaktım. Çayı alamadım ya amcanın yüzünden. Oha ya. Oha ya. Bu ben ya. Aa, birisini geçmişim.
Beşinci oldum King'de. Acaba benim ismim ne? İsmim ne? Eve gir. İstanbul şehrine hoş geldin. Sen neden İstanbul yaptın? Simit yok daha bunda. Bu ne? Anahtarla açmalıyım. Anahtarım yok. Oo. Hadi bakalım ne geliyor? Oo, üç anahtar verecek. Vay canına. Bir dakika, dört altınım oldu. Dört altın. Aga. Şey yedi, yedi anahtarım olacak. Yedi, yedi anahtarım olacak. Ee, hop. Hoppa, senin kırmızı ışınla da. Ne oldu lan? Ana! Dur, reklam izleyeyim. Heh. Bir, iki, üç. Yuh. Lan bana ödülü bu mu verdi? Tom Jerry'ydi. Tom oyununda da bu vardı. E işte. Allah belanı. <coughs> Azıcık daha hastayım da. Şimdi burnum tıkanıyor. Oha! Oh my god! Acaba sonraki karakter ne verecek? Oha! Abi benim cebimde bir şey yok. Ve ve ve.
Param azaldı. Oh fuck. Ay kutu. Ver kardeşim. Hop. Ona benzetti şurada. Ara şanslı gününde. Abi şurada gidiyorum. Şöyle. Oğlum yeni rekor kırdım zaten. Aga. Ah canımıza değsin. Usta kardeş. Neden bu ses geliyor hep? Ha çok rahat. Oo neden geçtik? Bir tane çalı. Ha, ha o şeyin üstünde. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Lan ne oldu? Reniko.
Ne yapıyorsun sen?
Ee, şey oynuyor. Subway Surfers oynuyor. Telefonu sağda. Sesim daha güzel çıksın diye. Kaç para olmuş? Ya bunda on bir tane görevim var. Ne yapmalıyım? Aldım. İncele.
Ben de sandım sen benim telefonumu oynuyorsun.
Ya ne alaka?
Ama sen benim telefonumu
O da çek C iki sprey boyası.
O. Tricky'nin şapkası. Tricky geldi. Tricky geldi. Aga. İstanbullu sörfçü kedi. İstanbul, İstanbul, İstanbul. Ne almamı? doksan beş bin para istiyor. Yuh. Ben nereden alayım kardeşim? Hmm. Tricky nerede? Tricky'yi aldım. Star Block verdi. Ödül. Vallahi. Aa. Aa. Ne oluyor? Ha. <laughs> Hop. Önüne başlama. E şimdi bir Tricky ile oynayalım. Uhu. Bu, bu turda kaybedersem şey, elimi ısıracağım. Bu da olsun. Neyse, bir dakika. Ha. Oh my god.
Cherry var, Sunset var. Ya ne verdi reklam izlendim diye. Oo, süper güzel bir kutu ver baba. Bugün Subway Surf oynadık. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.